Oldu ve şimdi biz İran'ı konuşurken Küba'dan da canlı görüntüler geliyor. Şimdi ekranlarınızda arkadaşlarım hemen onu ekranlara getirecekler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela lideri Maduro ve eşini kaçırmasının ardından bölge ülkeleri Latin Amerika elbette diken üzerinde. O ülkelerin başında da Venezuela'nın en yakın müttefiki konumundaki Küba geliyor efendim ve Küba'da dev bir gösteri var şu dakikalarda. Oradan canlı görüntüler ekranlarınızda. Gösteri Küba hükümeti tarafından düzenleniyor. Küba hükümeti eylemi şu sözlerle duyurdu. Vatana bağlılığın yeniden teyit edilmesi amacıyla binlerce kişi savaşçı halkın yürüyüşüne bekleniyor dediler. Ve protestocular da sokaklara indi. Malekon olarak bilinen Havana sahil şeridi boyunca yürüyüş yapıyorlar şu dakikalarda. Amerikan Büyükelçiliği karşısında da yine birikmenin, toplanmanın olduğunu görüyoruz eylemciler tarafından. Amerikan Başkanı Donald Trump, Venezuela lideri Maduro ve eşinin kaçırılmasının ardından Küba'yı da tehdit etmişti. Hatırlayacaksınız, Küba'da yönetimin düşmek üzere olduğunu öne sürmüştü. Eğer gecikirlerse, eğer bir anlaşmaya varmazlarsa daha doğrusu onlar için çok geç olacak. Tam ifadesi buydu. Maduro'nun kaçırılması sırasında Amerikan askerleri 32 Kübalı güvenlik görevlisini de öldürmüştü. Bundan notlarımızı ekleyelim. Küba, Venezuela'dan en çok petrol alan ülkelerden biri. Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya saldırısının Küba'yı derinden etkileyeceği yorumları yapılıyor ki zaten Amerikan dış politikasında da Küba ile bu sorunlar yıllardır konuşulur. Trump döneminde endişeler ilk dönemde de çokça artmıştı. İkinci dönemde de bu endişeler zaten sürüyordu ki şimdi artık Maduro örneğinden sonra bölge diken üzerinde. Sayın Tuğ, ne dersiniz bu gelişmelere?
Yani ilkesel bir durum söz konusu değil. America First dendi. America First politikası şeklinde bütün hukuk ve normları ayaklar altına alacak şekilde hamleler görüyoruz. Hazar Hocam çok güzel az önce vurguladığı gibi, yani bunun normalde ilkesel olarak karşı durulması gerekiyor ama örneğin İran örneğinden devam edecek olursam ben, hani eğer mesele masumlarsa Gazze'de de masumlar ölüyor, Sudan'da da masumlar ölüyor. Oralarda niye belli tedbirler alınmıyor? Yok, mesele eğer sistem veya rejimse dünyadaki tek otoriter rejim İran değil. Yani mesela Kuzey Kore'de var veya başka ülkelerde var. Hedef göstermeye gerek yok şimdi ama birçok başka ülke var. Buralara niye aynı tonda tepkiler yükselmiyor? Niye buralarda görmezden geliniyor? Dolayısıyla ortada başka hesapların olduğu bir şey var, durum var ve buna sürekli olarak belli kılıflar uyduruluyor, belli şeyler uyduruluyor. Bu şu an Latin Amerika'da yaşanan da bunun bir yansıması.
Hazar Hocam, tekrar size dönmek isterim. Örneğin Gazze'deki bu soykırıma varan katliamla birlikte tam da o dönemde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bölgesel bir ittifak olmalı mesajlarını vermişti. Bunun sorduğumuzda kaynaklara bir fikir egzersizi sürecinde olduğuna dikkat çekmişlerdi. Geçen yıldan söz ediyorum. Geçen yılın başlarından. Şimdi biz Suudi Arabistan, Pakistan, Türkiye acaba bir anlaşma imza atar mı diye böyle beklentiler, haberler olduğunu okuyoruz günlerdir. Ve Sayın Bakan da dünkü açıklamalarında aslında daha geniş bir ittifak da Olabileceğine kapıyı araladığını gördük. Şimdi bu süreçte de Trump'ın bu tehditleri sonrasında da örneğin Latin Amerika'da da böyle bir ittifak, böyle bir güçleri, koşullar buna el verir mi? Zemin buna müsait mi? Ne dersiniz, Küba'daki bu ayaklanma, bu dev gösteri ne anlama gelir? Nasıl okumak gerekir?
Aslında Latin Amerika'da da bir kültür vardır. Yani dünyadaki asıl Amerika Latin Amerika'dır ve Amerika dediğinizde hani sadece ABD'yi anlamamak gerekiyor der Latin Amerikalı anlayış. Tabii orada bir Bolivar damarı var, 15 yıl önceden bir ulusal sol rüzgarları yaşandı vesaire. Ama şimdi Amerika'ya bu kadar yakın olup da, yani sonuçta bu yüzyılın emperyal aktörüydü Amerika ve o coğrafyada da dünyanın geri kalanında olduğu gibi çok kanlı, çok fazla eylemde bulunmuş bir aktör ve arka bahçem diye nitelendirdiği bir coğrafya, ama arka bahçesi olabilmek açısından çok fazla insanın yaşadığı ve çok ülkenin bulunduğu bir yer. Şimdi Dışişleri Bakanımız dün bunu söylerken aslında bu birazcık zamanın ruhuyla ilgiliydi. Zamanında geçen senelerde mesela Türkiye'nin yine dün de yineledi, Avrupa Birliği yolunda biz devam ediyoruz. <laughs> Avrupa Birliği hani ne durumda, nereye evrilecek ya da sözlerini ne kadar tutuyor ayrı konu ama biz oradan vazgeçmiş değiliz. Ancak BRICS için de bir söylemde bulunmuştuk geçen sene, hatırlayacaksınız. Şu anda geçtiğimiz yüzyılın kurumları bu yılın güvenlik sorunlarına cevap vermiyor, veremiyor. Ve kalıplaşmış, donmuş bir noktada tutamıyorsunuz dış politikalarınızı, kavramlarınızı ya ittifaklarınızı. Şimdi tehditler o kadar yeni tarzda ve o kadar asimetrik, o kadar farklı geliyor ki siz de artık yeni bir şeyler düşünüyorsunuz. Ama burada çok mantıklı, çok rasyonel bir işaret. Fakat temel soru şu: bağımlılıkları olan aktörler güvenlik ve savunma noktasında nasıl kendi ayakları üzerinde Amerika'ya dönüp de rest çekip de ben bu bölgenin insanı için artık daha fazla acı çekmesinler diye komşularımla bir şeyler yapacağım diyecek. Üstelik rekabetler de var arada. Üstelik kesinlikle.
Örneğin Suudi Arabistan.
Birleşik Arap Emirlikleri dediğimizde akla direkt İsrail geliyor. Artık nasıl bir ilişki doğurdularsa şu son yıllarda nasıl olabilecek böyle bir şey? Dolayısıyla öncelikle her devletin kendi ayakları üzerinde yükselmesini ve o gelişimini tamamlaması gerekiyor. Bizim de hala yolumuz var. Biz de emin adımlarla yürüyoruz ama bitti değil. Daha yerli silah sanayi, savunma sanayinde %82'deyiz. Bunun %99'a ulaşması gerekiyor. Ya İran'a bakın, iç karışıklıklar noktasında istihbarat örgütleri nasıl gelip içeride İranlıların canını bir oyun gibi ortaya koyuyorlar. Çünkü kaybeden onlar olmuyor. Hep söylüyorum, Amerika 10.000 kilometre ötede, Fransa 5.000 kilometre ötede. Dolayısıyla bir şeyler yapılması gerekliliği gerçek, sistemin tıkanmışlığı gerçek, donmuş hiçbir şeyle devam edemeyeceğimizi söyledi Sayın Fidan. Bu da gerçek ama neyi nasıl inşa edeceğiz noktasında soru işaretleri de bunlarla birlikte geliyor.
Elbette kalıp tek bir yanıt yok ama o zaman çare Amerika Birleşik Devletleri'nin suyuna gitmek mi her konuda, yoksa bağımsızlığı mı arttırmaya çalışmak?
ABD'nin suyuna giderek ancak uydu olabilir devletler ki bunları da gördük biz yakın coğrafyamızda.
Türkiye üzerinde değil, bunu dünya üzerinde genel ülkeler açısından soruyorum.
Tabii tabii. Türkiye'nin zaten DNA'sına, karakterine uygun bir şey değil. Biz mandayı 100 yıl önce hayır demişiz zaten böyle bir şey ama mesela şu anda Amerika nasıl bir İran görmek istiyor? Kendisine biat eden, İsrail'in nimet haritasında yer alan ve başındaki kişinin hangi tacı taşıdığı ya anayasal bileziği taşıdığı değil, tam olarak aslında kendisine kaynakları ne ölçüde kullandırdığı, Amerikan hegemonyasını tesis etmede ülkesini ne ölçüde, tırnak içerisinde söylüyorum, peşkeş çektiği, buna bakıyor. Ama burada da mesela Rusya ve Çin konusu öne çıkıyor. Diyorum ya, İran düşerse, İran'da istikrarsızlık, iç savaş, karışıklık, bölünme, güç boşlukları yaşanırsa Rusya ve Çin'in de, BRICS'in de, Şangay İşbirliği Örgütü'nün de gücüne yansıyacak ve bir sonraki aşamada onlara bu akış kesildiğinde, bu sadece petrol değil, birçok yönlü işbirliği ve ticaret, o zaman onlar da bu hegemonya mücadelesinde Amerika nasıl zaman kazanmaya çalışıyor şu anda? Amerika'yı biraz daha o koltukta tutmuş olacaklar.
Sayın Tuğ, siz ne dersiniz?
Ben hocama katılıyorum. Bu İran'ın güvenliği meselesi küresel ölçekte de önemli ve bölgesel ölçekte de çok önemli. Ülkemizle doğrudan bağlantılı.
Evet.
Yani bu kadar çok bizim de mesai harcamamızın, yani Türkiye'deki kurumlardan bahsediyorum, mesai harcanmasının en büyük sebebi İran iç işleriyle çok ilgili olunması değil. İran iç işlerinden öte meselenin doğrudan Türkiye'nin güvenliğine vuracak olması. Birçok konu var. Enerji güvenliği mesela ilk akla gelen. Gene bizim tır şoförlerimizin oradan geçiş hattı olduğu sürekli ticaret noktasında Orta Asya'yla Türkistan coğrafyası olan bağımız da aynı şekilde önemli. Turizm gibi konular var. Ne bileyim Türkiye'de gene ciddi bir tekstil şeyi var, İran'a ihracatı var gibi gibi bir sürü kalem var. Yani
Olası göç dalgasından elbette endişeyle takip ediyor, bu anlamda önlemler alınıyor. Diğer taraftan terörle mücadele konusunda da örneğin PJAK'a destek için PKK'lıların İran'a geçtiği iddiaları var son günlerde. İran'ın bölünmesi mi hedefleniyor? Nedir amaç? Orada nasıl bir yine niyetleri olabilir?
aslında ilk turda konuşmanın kalan kısmı bu benim bıraktığım yerde. Şöyle bir şey var. Şimdi İran'daki bölücü etnik grupları, silahlı grupları İsrailler 12 günde harekete geçirmeye çalıştılar. Ama harekete geçirmeyi başaramadılar. Çünkü tarihsel hafızaları söylüyor ki Sovyetler desteğiyle kalkıştıklarına başlarına gelen bir şey oldu. 79'da kalkıştıklarına başlarına gelen başka bir şey oldu. Haliyle hızlı bir şekilde harekete geçmek istemediler. Ve sonrasında çatışma bitirildi. Ateşkesle, suni bir ateşkesle diyebileceğimiz şekilde. Sonrasında işte bu 6-7 aylık süreçte bu bölücü örgütler üzerinde bazı mühendislikler yapıldı diyeyim. İşte Üst platformlar kuruldu belli yerlerde, işte Belucistan'da vesaire. Lorların aktifleşmeye başladığını gördük ki burada aslında bir örgüt olmasa da aşiret bağları üzerinden yürüyen hikayeler var. Gibi gibi bir sürü şey sayılabilir. İşte PJAK'tan bahsettiniz. Şimdi şu noktada şöyle bir şey var. 12 günlük çatışmada ortaya çıkmayan bu örgütler protestoların 4. 5. günden sonra doğrudan güvenlik güçleri silahlı çatışmaya girmeye başladılar. Şimdi burada İran istihbaratı bunu gördü. Yani kartlar açıldı aslında. Sizin yıllardır ince ince hücre hücre işlediğiniz, ağlarla işlediğiniz örgütler şu an İran istihbaratının bir kısmı görünür hale geldi. İkincisi şu, İran, Hazar Hocam da ilk başta bahsetti aslında, balistik füze konusunda İsrail'i nasıl satür edebileceğini, nasıl vurabileceğini de öğrenmiş olduğundan buna yönelik şu an üretim kapasitesini arttırmış durumda. 3 vardiyada günde 24 saat boyunca füze üretimine devam ediyorlar. Ve bu şu demek, her ay, her hafta karşıdaki hasmının kapasitesi yükseliyor demek. Yani bir zamanla yarışma durumu var. Birincisi sahadaki unsurları kurtarmak için, ikincisi füze kapasitesini bir şekilde sonlandırmak için ki füze siloları ekseriyetle Batı İran'dadır ki bu protestoların en çok ve en şiddetli yaşandığı yer o Zagros hattıdır. Dolayısıyla Trump'ın bu kadar çok bastıra bastıra hızlıca saldırı tasarlamasının en büyük sebebi bu. Çünkü sadece hava saldırısı bir sistemi çökertemezsiniz. Elbette çok ciddi ağır ekonomik hasar verebilirsiniz. 91 Irak'a bunun en güzel örnektir. Ama doğrudan Saddam'ı devirmeye yetmez. Bunun için ne gerekir? Sahada silahlı unsurların olması gerekir. Dolayısıyla Tahran'da siz bir güç boşluğu yaratacak bir şey yaparsanız ve bu sahadaki unsurlar devreye girerse, işte PJAK olur veya İKDP olur veya işte Belucistan'daki diğer örgütler olur, Ceyşulat veya yeni oluşturdukları Mübarizin gibi örgütler olur. Bunun gibi şeyler harekete geçtiğinde İran bir anda parçalı bir otonom bölgelerden oluşan, aynı Suriye'dekine benzeyen grupların yönettiği bir şeye dönüşmeye başlar. Dolayısıyla biraz acele bundan, zamanla yarışma hikayesi bundan kaynaklı Amerika kısmında da.